Evet arkadaşlar, burası Üsküdar'da Newmekan adında bir yer. Öğrencilerin de yetişkinlerin de her şeyi yapabileceği bir mekan olmuş. Yapanın ellerine sağlık.
They were using big rocks for the ship's balance.
Hem müze hem de öğrenciler için bir çalışma mekanı görüyorsunuz. Geleceğin bilim adamları, geleceğin doktorları, hakimleri, savcıları, öğretmenleri olmak için çalışıyorlar. Aferin, Türk gençliği büyüyor. Bunlar maketler, gemi maketleri. Ama her birisi harika gerçekten. Yatlar, vapurlar.
Kırmadan dönmüşsün, dönmüşsün. Oradan sıfır işleyince dönmüşsün. Orada bunu işlemişler. Hiçbir çatlak, hiçbir şey yok. Yani detayı bak şimdi gelmişsin. Lan tık diye dönmüşsün. Mübarek adam bunu nasıl yaptın oraya?